Emir Efendi gel.
Bu ne demek oluyor Aziz Bey? Beni arayıp çağırabilirsiniz. Bu adamları niye gönderiyorsunuz?
Şu an çok öfkeliyim Emir. O yüzden bir de sen trip yapma bana. Uza. Kızım evi terk etti. Karım evde manyak manyak hareketler yapıp işimi zora sokuyor. E biliyorsun ben de prensip olarak kadına el kaldırmıyorum. Anlayacağın zor attım kendimi dışarıya. Sonra bir an aklıma nedense sen geldin. Niye? Çünkü bu aralar sen de feci şekilde sinirlerimi bozuyorsun Emir. Mesela hala şu çalınan görüntülerle ilgili bir haber yok.
Araştırıyorum Aziz Bey. Bulmam an meselesi.
An meselesi. O hep an meselesi zaten. Anlat bakalım şu derin araştırmaları neymiş dinleyelim.
Ee, şöyle... Polisin parmak izi bulduğunu söyleyip Aysel'i korkuttum.
Hmm.
Bence suç ortağıyla hemen irtibata geçecek. Adamlarımı da yirmi dört saat göz hapsinde tutuyorum onu.
Aysel diyor ya. <laughs> Hala Aysel diyor ya. Varsayalım ki Aysel. Tavşan Aysel. Benle uğraşmaya karar verdi. İçeriye adamlar soktu, görüntüleri aldı falan hepsini o yaptı. Sen de bunu biliyorsun. Eminsin. Niye konuşturmuyorsun?
Yasa dışı bir şey yapmak istemiyorum şimdilik.
Şimdilik yasa dışı bir şey yapmak istemiyorsun. Biz zaten o görüntüleri bakkaldan aldık değil mi Emir? Niye şimdi mi aklına geldi yasayla dışı? Ha. Ha sen zor kullanmak istemiyorsun. O beyaz yakalar şimdi biraz kirlenecek Emir. Azıcık kirlenecek.
Peki Aziz Bey.
İyi geldi ama. Vallahi iyi geldi. Hadi eve gitsin. Hadi. Ben de şimdi eve gidip karıma biraz kibar davranabilirim.